Okey Google. Bir dolar ne kadar?
Bir Amerikan doları yaklaşık yirmi üç Türk lirası elli altı kuruş değerinde.
Gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem,
Okey Google. Elazığ'da hava durumu nasıl?
Şu anda Elazığ'da sıcaklık on dokuz derece ve aralıklı gök gürültülü fırtına var. Bugün sıcaklık en yüksek yirmi yedi derece, en düşük on üç derece ve parçalı bulutlu bir hava olacak.
alay edip güler misin?
Okey Google. Türkiye Süper Ligi'nde kim şampiyon oldu?
Galatasaray.
Sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip.
Okey Google. Galatasaray marşı çalar mısın?
Tamam, YouTube'da G S Tribün Choir'den Şereftir Seni Sevmeyi açıyorum.
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.